Malum sahip olduğumuz ekonomik koşullardan ötürü ben ve benim gibi oyunlara aşık insanlar için oyunlara erişim her geçen gün zorlaşmakta. YouTube'da veya Twitch'te izleyip ekrana ekmek banacak kıvama geldik artık. Bu zevkimizden mahrum kalmamak için farklı çözümler aramakta ister istemez cihaz ve oyun oynarken kullanacağımız yolu seçerken daha iyi araştırıp karar verme gereği duyuyoruz. Bütçe belli, cihaz alsak oyuna para yok, oyuna para ayırsak cihazı öpücükle mi ödeyelim? Bu aşamada araya girip P C ve konsol seçiminde kararsız kalan arkadaşlara bir nebze yardımcı olmak istedim. PlayStation birden beri çoğu oyunu konsollarda deneyimlemek isteyen biri olarak kendimi konsola daha yakın hissediyorum, evet. Fakat her konuya tarafsız yaklaşacağımı bilmenizi isterim. Konsol seçimi olarak direkt olarak PlayStation'dan bahsedeceğim. Bu yüzden Xbox nerede abi demeyin. Çünkü dünyada ve Türkiye'de konsol piyasasını PlayStation domine ettiğinden ve P C ile Xbox'tan çok daha fazla farklılığı bulunduğundan onun üzerinden gitmek istedim. Xbox hakkında konuşmak isterseniz onun için de ayrı bir video çekebilirim tabii. P C veya GeForce Now sponsorluğum olmadığından PlayStation alınmaz, reklamını yaptığım P C alın devam edin demeyeceğim için işin derinine girip gerçek bir değerlendirme yapacağız. Alacağımız cihazda fiyat ilk ele alacağımız unsur olur çoğumuzun. Fiyatına bakıp cihazın buna değip değmeyeceğini düşünmeden sonraki adıma geçmeyiz genelde. PlayStation beş gücünde bir P C toplamak için çok daha fazla bütçe ayırmamız gerektiği tartışmasız bir gerçek. Lakin yakın güçlü ekran kartı ve işlemci bile PlayStation beş fiyatına yaklaşmış durumda. Önceki nesillerde de şahit olduğumuz üzere fiyat konsolların en büyük avantajlarından biridir. Kağıt üzerinde avantajının yanında konsollar tamamen oyun oynama odaklı cihazlar olduğundan aynı özelliklere sahip P C'lerden çok daha iyi performans sağlar. Yani fiyat konusundaki fark daha da açılmaktadır eğer aynı performansı alabilecek bir P C arıyorsak. Ha servis oyunları odaklı bir oyuncuysak veya oyun deneyimimizi şekillendiren birkaç oyun varsa konsol tercihi çok daha mantıklı olacaktır. Ama eğer daha çeşitli oyunları oynayan veya yeni çıkan oyunları deneyimlemek isteyen birisiysek işin rengi biraz değişiyor. Daha sonra değineceğim exclusive oyunları hesaba katmadığımız zaman P C oyun fiyatları konusunda çok büyük avantajlara sahip. PlayStation'da üç buçuk bin liraya yaklaşan oyun fiyatları Steam ve Epic gibi diğer platformlarda bin sekiz yüz iki bin civarında. Evet, bu inanılmaz bir fark. Fakat PlayStation'da oyuncuların sahip olduğu bir özellik var. Bu da kardeşlik diye nitelendirdiğimiz paylaşım sistemi. Bu sayede kardeş olduğunuz kullanıcıyla aynı oyunun tüm özelliklerine aynı anda sahip olabiliyorsunuz. Yani her oyunun yarı fiyatını alma imkanınız bulunuyor. PlayStation'da fiyatlar çok pahalı deyip geçmek yerine bu bilgiyi de paylaşmayı doğru buldum sizinle. Hep değinilmeyen, üstünde durulmayan ama inanılmaz faydalı bir özellik olduğundan konsol kullanmaya daha yakın bir oyuncuysanız bunu aklınızda tutmanızı tavsiye ederim. Tabi böyle bir arkadaşa veya güvenebileceğiniz birine sahip değilseniz bu imkandan mahrum kalacaksınız. Gelelim en çok tartışılan, hatta tartışmayı bırak PlayStation tarafında yok sayılan konuya, servislere.
Bildiğiniz gibi Microsoft'un bizlere armağan ettiği en büyük nimetlerden biri Game Pass. Oyunlara erişimi kısıtlı olan birçok P C oyuncusu için inanılmaz avantajlar sunan, yüzlerce oyunu bünyesinde barındıran bu sistemi tanıyan bilen hepimiz çok seviyoruz ve dibine kadar sömürüyoruz. Peki konsol tarafında işler ne durumda? Sony'nin eli Game Pass karşısında zayıf kalıp bu hamleyi karşılıksız mı bıraktı? Tabii ki hayır. Game Pass'in oyun dünyasına dahil olması PlayStation oyuncularına da yaradı. Ki karşı hamle olarak Sony de PlayStation Plus kütüphanesini oyunculara sunma kararı aldı. Peki neleri karşılaştıracağız? Tabii ki bu konuda ister istemez bazı durumlarda öznel fikirlerimi de söyleyeceğim. Fakat genelde objektif olarak davranmaya çalıştım. Yaklaşık otuz yedi milyon kullanıcısı olan Game Pass fiyat konusunda PlayStation Plus'a göre oldukça karlı. Eğer P C oyuncusuysanız aylık üç yüz dokuz lira olan Ultimate paketi es geçip iki yüz dokuz lira olan standart paketi almanız zaten yeterli olacaktır. Erişime sahip olacağınız bu kütüphanede dört yüz altmış adet oyun bulunmakta ve yaklaşık yüz yirmi tanesi triple A kalitede olan oyunlar. Bu kütüphaneyi zenginleştirmek için stüdyolara servet ödeyen ve yeni çıkan gayet kaliteli oyunları kütüphanesine eklemeyi amaçlayan Game Pass, sunduğu hizmetleri ele alınca gerçekten inanılmaz bir imkan sağlıyor P C oyuncularına. Üstelik bununla da kalmayıp kendi stüdyolarının yaptığı ve anlaştığı bazı oyunları ilk gün ekliyor kütüphanesine. Oyunu merak eden veya önce oynayıp beğenirsem kütüphaneme eklerim diyen oyuncular için harika bir hizmet. Microsoft'un maddi gücü ve imkanları tam da burada ortaya çıkıyor zaten. Sony henüz bu konuda bir adım atmış değil maalesef. Şahsen kütüphanesini genelde konsol tarafında oluşturmayı tercih eden biri olmama rağmen deneyimlemek için zaman zaman ben de kullanıyorum bu muazzam hizmeti. Peki PlayStation tarafında işler ne durumda? altmış milyona yakın rakama ulaşan PlayStation Plus kullanıcılarına üç adet paket sunuyor Sony. İlk paket iki yüz yetmiş lira olan Standart Essential paketi. Maalesef bu paketi aldığınızda kütüphaneye erişiminiz olmayacak. Sadece oyunları online oynamanıza izin veren bu paket aynı zamanda yıllardır kütüphanemi zenginleştirmeme yardım eden aylık hediye sistemine de sahip. Sony her ay triple A ve indie oyunlardan oluşan üç adet oyun hediye ediyor PlayStation Plus kullanıcılarına. Bu oyunlar daima kütüphanenizde mevcut olarak duracak ama bu oyunları oynamak için PlayStation Plus hizmetinden faydalanıyor olmanız gerekiyor. Yani oynamak istiyorsan PlayStation Plus'ın daima aktif olacak. Eğer PlayStation Plus'ın o an aktif değilse oyunlar kilitleniyor ve oynanamaz hale geliyor. Bir üst paket olan ekstra dört yüz beş lira olan ve kütüphaneye erişim sağlayabileceğiniz en ucuz paket maalesef. Toplamda altı yüz on beş civarı oyuna sahip olan bu pakette yine yüz yirmi kadar triple A oyun var ve Game Pass kütüphanesiyle oldukça yakın bu rakam. Oyunlar hangi kütüphanede daha kaliteli ve oynamaya değer bunu söylemek zor. Tamamen kişisel olduğu için kendi şahsi fikrim triple A konusunda oldukça yakın oldukları. PlayStation'ın kendi stüdyolarının üst seviye oyunları sayesinde bir tık öne geçtiği fakat indie oyun açısından Game Pass'in daha nitelikli oyunlara sahip olduğu yönünde. PlayStation'ın en üst paketi yani Deluxe ise dört yüz yetmiş beş lira ve Game Pass'e kıyasla oldukça tuzlu, hatta iki katından daha pahalı. Fakat sunduğu avantajlar tabii ki bir tık daha fazla.
Deluxe kullanan oyuncular ekstra paketteki tüm oyunlara sahip olmakla beraber yüz yirmiye yakın klasik oyuna ve iki yüze yakın oyunun da deneme sürümüne erişebilecekler. Şahsen ben bu paketi daha mantıklı buluyorum. Merak edip almayı düşündüğümüz oyunları deneyip daha net bilgi sahibi olmak bu fiyat kurlarında gerçekten faydalı. Ha oynamayanlar için PlayStation bir dahil klasik olmuş ve erişimimiz olmayan oyunları denemek isteyenler için de tek ihtimal bu maalesef konsol tarafında. Başta bahsettiğim gibi tamamen kişisel zevkler doğrultusunda karar vereceğimiz için asla P C veya konsol daha iyidir demek mümkün değil maalesef. Bu tamamen oyun deneyimiyle doğru orantılı. İki cihazın da sunduğu avantajları ve ne istediğimizi tartarak karar vermemiz lazım. Sony'nin yaptığı özel oyunlardan mahrum kalmak istemeyenler konsolu seçebilir. Veya ben oyunları birkaç sene beklerim, MOBA'ları, bazı strateji oyunlarını, M M O'ları veya Counter Strike'ı bırakamam diyen de P C'den yoluna devam edebilir. Doğru veya yanlış sadece senin neyi sevip beklediğine göre değişir. Türkçe dil seçeneği zaten bambaşka bir problem tabii ki bizim ülkemizde. Nedenleri tartışılır fakat firmaların büyük çoğunluğu Türkçe dil desteğine pek sıcak bakmıyor maalesef. Bunun için emek sarf edip bize oyunları Türkçe oynama imkanı sunan ekiplere de ayrıca teşekkür etmek lazım tabii ki. Eli öpülesi adamlarsınız kardeşim. Kişisel fikrimi soracak olursanız ben oyunları deneyimlerken hissettiğimin ne kadar yoğun olduğuna bakarak karar vermeyi tercih ediyorum. Sunduğu arayüzle oyun oynama konusunda P C'ye göre çok daha rahat ve farklı bir deneyim sağladığı için rekabetçi olmayan veya klavye fare ile daha çok rahat hissetmediğim istisnasız her oyunu konsolda deneyimlemeyi tercih ediyorum. P C'de hangi oyunu aldıysam o platformu kullanmak için oradan oraya zıplamak, save dosyam hala sağlam mı endişesi duymak veya acaba P C bu oyunu kaldırır mı, değiştirmem gereken parça var mı diye endişe etmek yoruyor beni. Konsolda her şeyim derli toplu karşımda. Kullanımı rahat ve özel hissettiren konsol arayüzünü seviyorum ben. Tuşa basıp oyuna girip keyfime bakmak birkaç saniyemi alıyor ve bu endişelerden tamamen uzak tek odağım oyunlar oluyor sadece. DualSense bu konuda en önemli faktörlerden biri işin açığı benim için. Oyunlarda yaptığım eylemi resmen avuçlarımda hissetmek veya ortamın sunduğu atmosfer hakkında ufak kırıntıları bile algılamak daha da keyif veriyor bana. Yürüdüğüm zeminin materyalinden tut kullandığım silahın geri tepmesine kadar sunduğu hisler oyun deneyimimi arttırıyor çünkü. Performans konusunda işler biraz değişiyor maalesef. PlayStation ne kadar stabil bir performans sunmaya çalışsa da geriye dönük uyumluluk olmaması tüm oyunlarda aynı performansı almamız konusunda büyük engel. Yeni çıkan oyunlarda ve bazı eski yapımlarda Pro'nun sunduğu özellik ile bir nebze oyuncuları mutlu etse de PlayStation beş gibi bir cihazda PlayStation dört oyunlarını hala otuz F P S oynamaya mahkum bırakması gerçekten sinir bozucu bir durum. Bunu Xbox çok başarılı bir şekilde kotararak geriye dönük uyumluluk imkanı ile eski oyunlarda bile bambaşka bir deneyim sunmayı başardı. Bunu PlayStation neden ısrarla yapmıyor veya yapamıyor anlamış değilim. Salsan biz tadını çıkartarak tekrar sevdiğimiz oyunlarla hasret gidersek olmaz mı? P C olayına girmeye gerek bile yok. Hepinizin bildiği üzere ne kadar ekmek o kadar köfte. Tabi ortalamanın üstünde bir P C sahibi değilseniz yeni çıkacak oyunlarda gözle görülür bir deneyim farkı yaşayamazsınız. Fakat ben her oyunu Ultra'da oynarım, para önemli değil diyenler için P C tek seçenek.
Bu konuda birçok etken var. Gönül ister her cihaza sahip olalım. Aldığımız oyun yüzünden ay sonunu getirebilecek miyim acaba diye düşünmeyelim. Veya bu oyuna o kadar para verdim, dibine kadar sömürmeliyim diye sıkılmamıza rağmen oynamaya devam etmeyip yeni oyuna geçip keyfimize bakalım. Ama işte neyse, her şey düzelecek inşallah. O güzel günler de gelecek bir gün.